Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım. Seni üzen kişi ne alemde, pişman mı, özlüyor mu? Değnek yedilisi, büyük arkana ölüm. Sanki bu kişide ne var biliyor musun arkadaşlar? Bir yılgınlık var. Sanki böyle bir yelkenleri suya indirmek var. Sanki bir savaşı kaybetmiş gibi bir hissiyat var arkadaşlar. Mesela şöyle düşünün. Artık seni geri kazanamayacağını, savaşsa da bir işe yaramayacağını düşünüyor olabilir. Ama aynı zamanda da şöyle düşünün. Seni kaybetmesine sebep olan belki de inatları, belki de benim hayatım böyle, ben şöyleyim, böyleyim diye belki de sürdürdüğü enerjiler. Bunlarla seninle duyguları ile ilgili bir savaşa girmesi, hani bir, bir türlü işte teslim olmaması, duygulara direnmesi, bütün bunlarla ilgili sanki böyle hani o çok bilmiş, e, o savaşını kaybetmiş gibi öncelikle bir duygu içerisinde olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Sanki aslında e, böyle duygusal anlamda, ruhsal anlamda gardı inmiş gibi bir durumda gibi arkadaşlar. İşte o beni affetmez, o beni istemezden e, aslında ben bu konuda inat ettim, boşu boşuna onu kaybettim, ben ne kadar hatalıymışım'a dönüş yapmak gibi gibiye kadar uzayabilir bu. Her türlü sanki böyle e, savaşmanın manası yok. Savaşı zaten çoktan kaybetmiş. E, belki de gereksiz savaşa girmiş. Anlatabildim mi? Seninle mesela gereksiz inatlaşmış vesaire. Şimdi işte onlarla ilgili böyle bir gardı inmiş bir durumda arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Bak sarmaşık ruhu. Sanki böyle tam bir dolaşmış, artık o dolaşıklığı da açmaya çalışmaktansa, anlatabildim mi? Sanki böyle ya işin içinden zaten çıkamıyorum dediği bir enerjide arkadaşlar. Çünkü seni düşündükçe, seninle ilgili mücadeleye girmesi gerektiğini düşündükçe ya da geçmiş hatalarıyla yüzleştikçe hepten böyle bir sarpa saran, ben ne yaptım, ne ettim, bundan sonra bu düğümü kim çözer gibi bir bakış açısına sahip olduğu için, yani bu gerçekle yüzleştiği için sanki böyle yani hani böyle anlatamıyorum, kollar böyle bir omuzlar düşmüş gibi. Çünkü işin içinden zaten çıkamadığı bir durumda kendini bulmuş gibi gözüküyor arkadaşlar. Devam edelim.
Hmm, bak irtibat kurmayı çok istiyor. Hatta bu gardı düşmek ne biliyor musun arkadaşlar? Ben hatalıydım. Bir zamanlar fark etmedim ya da bir zamanlar fark ettim ama kabul etmedim. Şimdi hatalı olduğumun çok çok iyi farkındayım dediği sanki bir e, yüzleşme içerisinde kendisini yaşarken, kendisini hissederken bunları aslında size anlatabilme isteği çok fazla. Tamam pes, tamam sen kazandın, anlatabildim mi arkadaşlar? Böyle bir enerjide ve bunun iletişimini sizinle aslında kurabilmeyi çok isteyen ama her türlü dediğim gibi savaşacak ya da mücadele edecek enerjiyi sanki kendinde görmeyen ama tamam ya hani ben sen kazandın aslında diyebilmek isteyen ama tam bir sarmaşığın içerisinde kaybolmuş bir durumda gibi arkadaşlar. Ama bakın yani bu kişi gerçekten görüyor musunuz? Yani ben hatalıydım diyorum ya işte sen kazandın. Bunlar hani böyle bir e, bazı insanlar hatasının farkındadır ama ya böyle bir Nuh der, peygamber demez, burnundan kıl aldırmaz ya. İşte bu kişi aslında bunların sizinle bir konuşası var arkadaşlar. Sen kazandın demek istiyor ama işte tam bir çıkmazda. Bakar mısınız? Bakar mısınız? Bakar mısınız? Görüyor musunuz? Kavuşmak ve havadis kartı. Bu kişi her kimse sizinle konuşmaya çok büyük ihtiyaç duyuyor. Hatalarının çok iyi farkında. Ee, bundan sonra açıkçası çok böyle işin içinden de çıkabileceğini, savaşsa bile çok olacağını da düşünmüyor ama bunu sizinle konuşmaya ve sizinle kavuşmaya çok ihtiyacı var arkadaşlar. Ben sana direndim, ne bileyim ben seni üzdüm, ne bileyim ben seninle kavgaya giriştim ama bunlardan şu an için çok pişmanım dediği aslında demek istediği daha doğrusu bir durumda gibi arkadaşlar. Ay.
Evet bak. Kaçıyor ama bak görüyor musun? Çünkü neden? Tam bir sarmaşıkta. Çünkü neden? Bu düğümü artık zaten çözemeyeceğini düşünüyor. Çünkü mücadele etmenin gereksiz olduğunu düşünüyor. Savaşacak bir öyle bir enerjisi yok gibi. Çünkü o hani şey vardır ya böyle savaşırsanız nedir böyle bir sağa sola değil mi? Kılıç sallarsınız vesaire bir şeyler yaparsınız ama sarmaşıklarla sarılmış etraf arkadaşlar bu kişinin. Ve ne kadar kavuşmak ve e, konuşmak istese de, konuşup kavuşmak istese de bakın kaçar pozisyonda gün sonunda kendisini görüyoruz, buluyoruz arkadaşlar. Her türlü sanki mücadele var, bir şey gibi böyle yani. Anlatabiliyor muyum? Kolunu kaldıracak hali yok gibi. Bak kupa yaveri kartıyla aslında anlatmak istediği zaten havadis kartımızda vardı. Bakın romantik hislerin olduğunu görüyoruz. Dile getirmek, ifade etmek istediği duygularının olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Oo, kupa altılısıyla bakar mısın? Kupa yaveri kart. Görüyor musun? Seninle konuşmak, duygularını anlatmak ve kavuşmayı çok istiyor bu kişi. Geçmişe dair isterseniz başlamadan bitmiş olsun çok büyük bir özlem içerisinde ve geçmişin yani sizin hayatınıza geri dönmenizi isteyen, kavuşmak isteyen, çok büyük özleyen bir durumda arkadaşlar. Evet. Bak bak bak. Çünkü bu kişi ağlıyor arkadaşlar. Bu kişi çok duygusal, zannettiğinizden de daha duygusal, içine içine ağlıyor. Ve sanki bak seni ferahlatmak ve temizlemek için dökülmek, görüyor musun? Rahatlamak için ağlıyor, öyle söyleyebilirim. Ee, bak susamış dudaklar, bak görüyor musun? Yani sanki o dudaklarına kadar geliyor, böyle dilin ucuna kadar geliyor, sanki susuyor. Bana geri dön, pişmanım, özlüyorum, seni seviyorum, ben hatalıydım. Bunları sizinle konuşmayı çok isteyen, çok duygusal ve tırnak içerisinde o yoğun bak o su enerjisiyle birlikte o duyguların, gözyaşlarının içerisinde olan bir durumda gibi arkadaşlar. O bardaktan taşarcasına olan duygularını sizinle paylaşmak ve size kavuşmak istiyor. Evet bakın mucremiyet kartı yani pişmanlık. Evet çok pişman, çok büyük suçluluk hissediyor. Beni geri alır mısın? Ben hatalıydım. Böyle yaptığıma çok pişmanım. Bak görüyor musun? Ama o pişman yani kendine kızdığı bir enerjide ama tabii ki yüzü yok ve gelemiyor arkadaşlar ve dolayısıyla buna biz bir nevi içine içine ağlamak gibi bir pozisyonda olduğunu söyleyebiliriz.
Aa, tövbe tövbe. İkidir bak, bir önceki sırada da kaçan vardı. Burada da kaçış var, görüyor musun? Çünkü neden? Mucrumiyette ne dedik arkada bak, başı öne eğik. Çünkü kendine kızıyor. Karşınıza çıkacak gücü, cesareti, yüzü olmadığı için arkadaşlar bakın iki farklı desteden kaçmakla ilgili kartımız çıktı, görüyor musun? Gelemiyor ki. Hangi yüzde gelecek? Böyle bir durumda. Bak bir önceki sırada kavuşmak vardı, burada kaçış var. Allah Allah. Görüyor musun? Çünkü diyorum ya bak yüzü bak bak. Öne düşük yani nasıl başını kaldırıp da sizin gözünüze bakacak. Anlatabildim mi? <laughs> Öyle bir küçük bir problem var. Aa. Şu duruşu, şu vücut duruşuyla şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bak bu da öne doğru iki büklüm olmuş ve öne doğru hafif başı ve vücudu yıkılmış vaziyette. Öne doğru eğilmiş vaziyette. Bu kişi sizinle ilgili karşınıza çıkıp o duygularını anlatma konusunda çok güvensiz hissediyor arkadaşlar. Çünkü neden? Yaptığı hatanın farkında. Ee, belki işte sizi garantiye almıştır vesaire. Bu hatalar tabii ki çoğalabilir, değişebilir senaryonuza göre ama o kadar güvensiz ki onu istemeyeceğinizi, artık çok geç olduğunu o kadar inanıyor ki kaçma meyili içerisinde aslında kavuşmayı isterken arkadaşlar. Kılıç yaveriyle olabildiği sürece sizi böyle bir stoklamaya çalışan, sizinle ilgili bir merak durumunda olabilir arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz? Hayatınızda biri var mı? Hala ona kızgın mısınız? Yoksa aşık mısınız? Oradan bir cevap, bir sinyal, bir şey gelir mi? Bunları böyle bir stoklamaya çalışan bir durumda. Kupa yedilisi kartıyla kafasından bir sürü kılıç yaveri, kupa yedilisi birleşince bir sürü senaryo geçiyor olabilir. Bir sürü paranoyaya kapılıyor olabilir. Bir sürü ama şöyle de olabilir, böyle de olabilir. Belki de bu sevgilisiydi, belki bu değildi. Böyle bir kafa karışıklığı içerisinde e, aslında sadece stoklayarak o yeterli bilgiye ulaşamamanın vermiş olduğu, e, ne düşüneceğini tam olarak sanki bilemediği bir durumda gibi arkadaşlar. Sürekli kafasını bulandıran bir şeyler olabilir. Ya şöyleyse, ya böyleyse, şöyle bir ihtimal de var hani gibi. Ve bakın sonra ne oluyor? Bataklık ruhunda son çırpınışlar. Arkadaşlar e, bir şekilde işin içinden çıkamıyor. Sizinle ilgili net bilgi de alamıyor ama o bilgiyi almak için çatlıyor. E, Sizinle konuşmayı çok istiyor, havadis vesaire. Ama o kavuşacak işte cesareti vesaire olmayınca gelmeye bir şeyler kendi işte bilgi toplamaya vesaire çalışıyor ya da merak içerisinde kafasını kuruyor sürekli. Dediğim gibi paranoyalar. Dolayısıyla bir bataklık ruhu içerisinde çırpındıkça çırpanan, çırpınan bir durumda gibi arkadaşlar.
Evet, zaten kılıç yaveri de kendi içerisinde düşünmek, bilgi, bunlarla ilgili bir karttır. Ve bakın burada da düşünmek kartı var. Ve bak bir durum incelemek ve titiz davranmak. Az önce dedim işte düşünüyor vesaire, acaba şöyle mi böyle mi? Ve hepten belki de paranoyaya kapılıyor. Bak düşündükçe sanki böyle e, ya şöyleyse ya böyleyse diye olumsuz kendisini hepten bir bataklığın içerisinde hapseden duygular, düşünceler arasında gidip gelen, e, kafasında belki de işte kuran bir durumda gibi arkadaşlar. Hmm, benlik. Bakın bu kişi sizi aklından çıkaramıyor. Çünkü bu kişi de parmak izinizi bırakmışsınız arkadaşlar. Anlatabildim mi? Yani bataklığı yorumlarken ancak şunu söyleyecektim arkadaşlar. Ne gidebiliyor ne gelebiliyor gibi. Orada çırpınıyor bakın. Şimdi belki de sizi kafasından çıkarmaya çalışsa da yapamıyor. Çünkü benliğiniz onda parmak izi bırakmış dediğim gibi. Dolayısıyla sürekli sizi işte bu ilişkiyi şu anda ne yapıyor olabileceğinizi düşünmekten işin içinden çıkamayan bir pozisyonda gibi arkadaşlar. Ay. Bak bak bak. Kendini yine bak yine vücu, bacaklarını vücuduna doğru yine katlamış biri var burada. Görüyor musunuz? Bu kişi kendini sizin tarafınızdan sevilmiyor hissediyor ya da en azından bunu çok fazlasıyla sorguluyor arkadaşlar. Şöyle düşünün, bacaklarınızı böyle göğsünüze yaklaştırmışsınız. Hani böyle bir sallanır, sallanır ya bazı histerik insanlar. Öyle bir durum gibi, öyle bir andaki haliniz gibi düşünün. Ya sevmiyorsa, ya hayatında biri varsa, kesin beni sevmiyor, benimle ilgilenmiyor, beni bir daha sevmeyecek, beni bir daha affetmeyecek. Bu tarz duygular ve düşünceler içerisinde gidip gelen, evet sen bende iz bıraktın ama sen beni sevmiyorsun, artık sevmiyorsun, istemiyorsun duygusunu çok fazlasıyla yaşayan bir enerjide arkadaşlar. Bakın konuşmayı yine, konuşmayı çok istiyor. Sizin yanı bak kılıç yaveriyle kılıç şövalyesi yüz yüze bakıyor bakın. Bu dolaylı yollardan bilgi sahibi olmaya çalışıyor. Bu ise ya ne olacaksa olsun gidip konuşacağım ben onunla deyip agresif enerjilerle aslında yine hava enerjisidir. Hava işte iletişimdir, hava bilgidir. Aslında bunu hayata geçirebilmek isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Bir an önce sizin yanınıza gelmek, konuşmak.
O şeytan kartı ile birlikte özellikle bu takıntılı hale gelmiş olabilir. Hatta kimileri için işte bu kendine kızıyor ama hani insanın kendinden çok bir de e, evet ben hatalıydım ama niye böyle yapıyorsun diyesi vardır ya bazı insanlarda. Öyle bir enerjide de sanki aynı zamanda takıntılı bir şekilde sizi düşünen, konuşmak isteyen, hatta belki de zaman zaman biraz böyle bir agresif, e, manyaklardan uzak duruyorsunuz arkadaşlar, biliyorum. Biliyorsunuz onu hep söylüyorum. Ama agresif var, agresif var. Yani böyle bir heyecanlı, biraz kızgın, niye konuşmuyor, hayatında biri mi var? Birazcık böyle bir kıskançlık özellikle durumunda olduğunu düşünüyorum. Ve ama gün sonunda takıntılı bir şekilde e, yanınıza gelip konuşmak isteyen bir enerjisi var arkadaşlar. Bak kendi kötü huylarının farkında olmayan bu kadar olabilir ya. Ne dedim az önce? Hatalı olduğunu bildiği halde vardır ya insanlarda. Olsun, sen yine de bana dön. Olsun, sadece beni sev. Olsun, o kimdi yanındaki? Hani birazcık da böyle bir şey var, anlatabildim mi? Hani böyle bir şekeri elinden alınmış çocuk gibi. Böyle bir enerjisi de var. Aslında işte mahcubiyet vesaire, mucrumiyet vesaire farkında arkadaşlar hatalarının, tamam mı? Ama o kadar yoğun duygusal bir süreçten geçiyor ki sanki böyle bir sağlıklı düşünemediği, kıskançlık, paranoya karışımını sanki birazcık da yaşadığı, ya tamam ya olsun ben atıyorum eskiden hep affederdin, şimdi niye affetmiyorsun? Hani gibi sanki bir duygu durumunu yaşayan bir enerjide gibi. Ya da beni yanlış anladın. Ya tamam abarttın. Anlatabildim mi arkadaşlar? Ama çok iyi biliyor e, kendi hatası olduğunu. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Deminden beri ne diyorum? Bakın görüyor musunuz? O agresifliğin altında o paranoyalar var. O kıskançlık enerjisi var özellikle arkadaşlar. Birine mi gidiyorsunuz ya başkası sizi alırsa, belki de girdi hayatınıza başkası. Bunu bizzat gözlemleyenler de olabilir. Ee, onu niye seviyorsun, beni sev, boş ver onu bırak. Hani bunları bütün demek isteyen, bu kadar mı beni kolay unuttun? Mesela örnek veriyorum. Sanki böyle bir diyebilmek isteyen, içinde çok fazlasıyla zorla tuttuğu, zor tuttuğu bir enerjiye sahip gibi arkadaşlar. Vallahi bu kişi sizi kıskanıyor. Ya varsa bak illa diyorum ya spesifik illa biri olması şart değil somut. Ya varsa, ya şöyleyse, ya böyleyse, ya yarın öbür gün biri onu kaparsa. Ölüm. Hmm. Sanki varsa da eğer ilişkiniz bu bitsin istiyor biliyor musunuz arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Ama bunun altında yatan en büyük sebep ne biliyor musun? Bu kadar takıntılı olmasının. Kendisinin bu bitişe sebep olmuş olması aranızdaki.
Bitti mi? Hala beni sev. Anlatabildim mi arkadaşlar? Bir, evet seni kırdım, üzdüm ama yok yine de sen kimsenin olma. Aramızda bir bitiş ya da işte başlamadan bitiş olmasına rağmen hayır sadece benim olmaya devam et. Böyle bir bencilce sanki bir istek içerisinde arkadaşlar. Hani ben hatalıydım ama hani gibi. Bak. Şöyle söyleyebilirim. Sanki bak uyarı kartıyla birlikte sanki nasıl bir şey biliyor musunuz? Kendisi için tırnak içerisinde al, e, al, e, nasıl söyleyeyim, kırmızı alarm çalışıyor. Çanlar çalıyor. Onu kaybettim. Gidiyor. Onu kesin biri alacak. Kesin başkasına bakacak. Ne yapmalıyım? Dediği ama kendisi için sanki böyle tehlikeli çan, tehlike çanlarının çaldığını hissettiği karanlık bir dehlizde gibi hissediyor kendisini arkadaşlar. Ama tekrar diyorum bakın manyaklardan uzak duruyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki herkesin kendi özgür iradesi, kimisi gider manyaktan hoşlanır ama ne olduğu ve az çok belli olan bazıları ve saklayabilir ama yüzde doksanı kendini belli eder. Şiddet yanlısı manyaklardan uzak duruyorsunuz arkadaşlar. Nacizane. Büyük arkana dünya. Büyük arkana güç. Bakın güçlü bir şekilde görüyor musunuz? Egosunu da tabiri caizse dinleyerek kendine yeni sayfalar, yeni döngüler açmaya çalışan bir enerjide arkadaşlar. Ama çok büyük güç sarf etmesi gerekiyor. Çok büyük direnmesi gerekiyor. Şöyle, yani şöyle düşün, aşkından geberse de, özleminden geberse de, kıskançlıktan çatlıyor da olsa sanki kendini sizden uzak tutmaya ve kontrolde tutmaya çalışan bir durumda gibi arkadaşlar. Bak halbuki bu ne biliyor musun? Sanki çölde bir kumun üstünde yürüdüğünüzü düşünün. Bir kere ağırlaşırsınız arkadaşlar. Öyle normal yolda yürümeye benzemez. Ve çöl uçsuz bucaksızdır. Nereye gitti belli olmaz. İki, çok sıcaktır, su kaynağı yoktur. Tam böyle bak arzu ettiğine kavuşamamak. Görüyor musun? Leyla ile Mecnun arkadaşlar. Bu kişi çok büyük bir üzüntü, özlem ve hasret içerisinde. Tamam mı? Çölde kendini e, böyle bir susuz vesaire yorgun hisseden, mahrum kalmış hisseden bir enerjide bu çölleri aşmaya çalışıyor güçle birlikte arkadaşlar ama çok zorlanıyor. Böyle bir durum.
Bak ayrılık. Tamam ya, ondan uzaklaşacağım. Tamam, ona gitmeye çalışmayacağım. Tamam, işte hayatıma devam edeceğim. Şöyle böyle mesafeli olacağım. Bak görüyor musun? Ama bunları yapmaya çalışmak tam bir çölde yürümeye çalışmak arkadaşlar. Bakar mısın? Senin onu affetmene çok ihtiyacı var. Aslında içten içe zaten kendisi kendisini affedemiyor. Ama yani sanki onu affetmeyeceksin, istemeyeceksin. Bu, bu, bu olasılığa, e, duygusal anlamda direnmeye çalışmak onun için çok zor. E, çok zor ya. Affetmen için karşına çıkmak konusunda da e, çok büyük cesaret istiyor. Dolayısıyla aynı o bataklık ruhunda olduğu gibi öyle bir çölde hani gidip gelen, bata, çıka, ağır, gerçekten zorlanan bir enerjide gibi arkadaşlar. Hani ayrı durmaya çalışıyor ama onu affetmenize çok ihtiyaç var. Ama size gelen yollar arada koskoca bir çöl var. Anlatabildim mi? Ve hala o sanki o çölün içerisinde. Özlem var, şey var ama size kavuşmak yok. Hani böyle bir duygu da sanki. Bakın burada ne var biliyor musunuz? Şimdi bu kişinin hayatında duygusal alanda siz birinci sıradasınız. Önceliklisiniz. Tamam mı? Ama sizi tırnak içerisinde söyleyeceğim, İkinci plana atmaya çalışıyor. Çünkü artık sizin hayatınızda ilk sırada olmuyor olmak, tamam mı? İkinci plana itildim tırnak içerisinde. Yani artık istenmiyorum işin özeti arkadaşlar. Duygusu bu kişiyi gerçekten üzüyor. Bu kişiyi ikinci plana itilmek, iki, üç, dört tabii ki bu hani sadece bir tabir. Ee, buraya itilmek, yani artık hayatınızda önemli bir yerinin olmadığı duygusu bu kişiyi gerçekten yıpratıyor arkadaşlar. Ve beni geri al. Ben tekrar hayatın odağı olayım, tekrar birinci olayım. Aslında diyebilmeyi çok isteyen ama işte gurur vesaire olmayacağına inanarak sizi kafasından çıkarmaya bir nevi çalışan bir enerjide arkadaşlar. Kartlarımız flu falan değil, tamam.
Değnek ikilisiyle şu anda bakın bir yol ayrımında bir karar vermeye çalışıyor arkadaşlar. Tabii ki bu karar onun açısından en doğru ve sağlıklı karar olmalı. O yüzden yol ayrımında çok duruyor ve düşünüyor. Bu ortaklık için bir şey yapacak mı? Yoksa hayatına ister arkadaş çevresi, ister başka partnerler olsun ya da isterse hayatına devam etmekle ilgili olsun bir şekilde hani artık hayatına mı devam edecek yoksa size geri dönmek için bir şey yapacak mı? Bununla ilgili bir karara varmaya çalıştığını görüyoruz arkadaşlar. Dağın ruhu. Bakın o engelleri aşmak için mücadeleye gireyim mi? O engelleri aşmak için mücadele edebilir miyim? Aşabilir miyim? Ee, hazır mıyım buna? Hani bu engel, yani onun hayatına geri dönmek için bir şey yapmaya, ödün vermeye, inisiyatif almaya, bunlarla ilgili e, aslında bir karar vermeye çalışıyor ama ben içten içe bir şekilde tabii ki çok kolay olsaydı ama değil, dağ enerjisi var. Ama sizinle bir işbirliği içerisinde olabilmek, yani sizin hayatınıza geri dönmek isteği içerisinde olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bak ahenk seninle, görüyor musun bak zaten ak, akıl ve kalp arasında zaten kendisi kalmış vaziyette. O yüzden zaten bak akıl bir, kalp iki. Burada da yol ayrımında değnek ikilisinde iki tane değneğimiz var. Dolayısıyla şu an için bir yol ayrımında ama asıl istediğini bu ikilik aynı zamanda neyi ifade ediyor? Seninle bu ahenk neyi ifade ediyor? Seninle aslında bir ahenk içerisinde evet olabilmek istiyor ama şu anda kendi akıl ve kalbi arasında bir ahengi kaybetmiş vaziyette, arada kalmış vaziyette arkadaşlar. Ama bak, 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 bak. Kalp diyor ki evet, akıl diyor ki hayır. Görüyor musun? Burada sıkışmış vaziyette arkadaşlar bu kişi. Diyor ki bir tanesi evet olabilir diyor. Öbürkü diyor ki hayır bak önünde koskoca bir dağ var. Alın ikisinin üstünde bir değnek ikilisi. Kalp ve dediğim gibi akıl arasında şu anda sanki bir uçurum var. Şu anda sanki denge bozulmuş vaziyette arkadaşlar. Bak hayal kırıklığına, zaten size hayal kırıklığına bir kere uğradı. Şimdi kendisine şöyle diyor. Acaba onunla bir daha olabileceğimiz bir hayalden mi ibaret? Ve akıl diyor ki evet hayalden ibaret. Yani tersten bakacak olursak evet hayır o seni istemez. Bu sadece bir hayal kırmak kurmak olur ve bunun neticesinde hayal kırıklığına uğrarsın sanki diyor zihni sürekli çalışarak arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.